Takip etmeniz. Buradan da kupon verdiğimiz için çok önemli kardeşlerim. Hani her zaman YouTube'dan vermiyoruz. Ücretsiz kuponlarımızı Instagram'dan da veriyoruz. Ücretli olarak da Telegram'dan veriyoruz. Yani biz kupon satmıyoruz kardeşlerim. Biz normal ücretsiz maç veren insanlarız. Ama kendi bahislerimizi, maç saati yayınlarımızı, hani sizin için artı değer katılan şeyler için bir ücret talep ediyoruz. Çünkü bunun için çaba sarf ediyoruz. Onun, onun harici bir gün öncesinden, iki gün öncesinden ben misal size verdiğim, aa şu görmüşü az sonra size göstereceğim olduğum üç kuponu ben beş gün öncesinden çıkardım. Yani bunun e, bir ücreti olamaz. Hani bu bizim size yapacağımız her zaman için kibarlıktır ve sonsuza kadar da ücretsiz kalacaktır. Zaten ben kanalı açmışım. Ben kanalı açtıktan ta üç dört ay sonra ben ne üç dörtü altı yedi ay sonra on bin abone olmuşum. Her videom on iki, on üç, on beş bin izlenirken benim reklamlarım bile açık değildi. Hani biz bu işe milletten para almak, milletten şey yapmak için girmedik. Biz bu işe bahisteki tecrübelerimizi insanlara anlatmak için geldik. Bahisteki başarılarımızı paylaşmak için geldik. Bahisteki başarılarımızla adımızı duyurmak için biz burada bu, bu, bu mecralara geldik kardeşlerim. Yani onu anlatma. Ha bir şey daha söyleyeceğim. E, Kahin Lemina diye bir kardeşim var. Sürekli bana söyleyip duruyordu. Bizim de kanalımızı öner abi diye. Onun da kanalını buradan önereyim. O da efendi bir arkadaşımızdır. Korner bahislerini falan güzel ücretsiz şekilde o da maç veriyor. Şuraya yukarıya koyduğum e, Kahin Lemina kartından onun kanalına da ulaşıp kanalına abone olabilirsiniz kardeşlerim. Gerçekten efendi bir arkadaşımızdır. Ben de sürekli maçlarından faydalanabiliyorum. Çünkü o da ücretsiz maç verdiği için reklamını yapıyorum kardeşlerim. Şimdi e, yarınki kuponlarımıza geçince Inter Milan e, karşılaşması var. Inter tabii ki burada bütün e, bahis sever kardeşlerimin gözünde favori. E, ve herkes de karşılıklı gol bekliyor bu karşılaşmadan. Yani bahis severler ya Inter galibiyetine oynayacak ya karşılıklı gol oynayacak. Ben ikisinden de yana kullanmadım şansımı. Ev gol bir buçuk üstten yana kullandım. Oranını da güzel buldum. Hem de daha makul göründü gözüme. Çünkü ben e, Milan'ı bu kadar zayıf yakalamışken Inter'in en az iki gol atması gerektiğini düşünüyorum ki Inter Serie A'da hangi rakibin e, karşısına çıkarsa çıksın iki gol atacağı hemen hemen bankodur kardeşlerim. Tabii burada Milan biraz daha sıkı durabilir ama ben Milan'ın o kadar Inter hücumunu durdur, durdurabilecek kadar iyi bir savunması olduğunu düşünmüyorum. O yüzden ev gol bir buçuk üstünü taraf kuponunun ilk karşılaşması olarak sizlere öneriyorum kardeşlerim. Yine Bayern Münih Leipzig karşılaşmasından Bayern Münih galibiyeti öneriyorum. Bayern Münih'in takım bir buçuk üstünü açmadığı için Bayern Münih maç sonucu bir diyorum kardeşlerim. Leipzig de burada gol bulabilir. Gollü bir maç olmaya aday bu karşılaşma ama iki buçuk üstüne gitmedim ben. Ee, hani Leipzig bazen e, savunma oyunu da oynayabiliyor. Hani e, kalesini gole kapatabiliyor, şey edebiliyor. Ama Bayern Münih eninde sonunda açar. Belki bir tane çakar. Maç bir sıfır da bitebilir. O ihtimal de var. Yani burada altına üstüne girmektense Bayern Münih'in birini alıp çıkmak en makul seçenektir diye düşünüyorum kardeşlerim. Gol kuponuna gelince Fiorentina Lazio karşılaşmasından karşılıklı gol bekliyorum. Lazio bildiğiniz gibi Immobile, Immobile müthiş hücum oyuncuları var. Ee, yani Fiorentina'ya karşı, kralına karşı bir gol bulabilecek bir takım. E, Fiorentina da zaten e, süper bir çocuk vardı. Bu arada o çocuğu da Juventus'a sattılar. Yerine bir tane de gene iyi bir çocuk aldılar şeyden. Ee, Avusturya'dan mı, İsviçre'den mi? O ülkelerin birinden bir tane. O giden oyuncuyu tutmaz ama yerine iyi bir çocuk aldılar. Yine kendi evlerinde. Lazio gelenden gidenden gol yediği için zaten onlar da Lazio'yu atar. Karşılıklı gol bu maçta çıkar kardeşlerim. Yani çok çok güvendiğim bir karşılaşma karşılıklı gol olarak. bir kırk yedide oranı var. Bence bu maçta karşılıklı gol olur. Çünkü her iki takımın da hücumu iyi. Savunması hücumuna nazaran iyi değil. Oldukça açık bir maç izleyeceğimizi düşünüyorum. Yine Monaco-Lyon karşılaşmasından da. Ee, Monaco'nun e, gerçekten e, çok e, agresif bir oyunu var kardeşlerim. Top ayaklarına geçtikten sonra e, sağ sol yapmıyorlar. Direkt olarak rakip kaleye hücum edebiliyorlar. E, tabii Monaco, e, Lyon gerçekten iyi bir çıkış yakaladı. Gelene gidene çakıyor Lyon. Burada Monaco'ya da zaten çakacaktır. Monaco kendi evinde zaten çakar. Neden karşılıklı gol olmasın diyorum burada da. E, bir elli iki gibi güzel bir oranı da varken neden değerlendirmeyelim diyorum kardeşlerim. E, son olarak da korner kuponundan Köln-Freiburg sekiz buçuk korner üstü, Benevento Parma sekiz buçuk korner üstü. E, korner analizlerim biliyorsunuz sağlamdır. Genel, genelde kolay kolay yatmaz benim korner analizlerim. Yine burada iki karşılaşmadan da ben kornerler bekliyorum kardeşlerim. Çünkü iki takımlar, bu takımların dördü de e, maçları oldukça kornerli geçen, e, genelde kanatlardan ilerleyen ve e, top üstlerine geldiği zaman korner yaptırmaktan çekinmeyen takımlar. O yüzden e, bulmuşken şöyle bir korner kuponu da çıkarayım dedim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Videoya beğeni, yorum atmayı unutmayın. Hoşça kalın kardeşlerim.